Merhabalar gençler, hoş geldiniz. Bugün birlikte arkadaşlar Minecraft'ta silah modu inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce hatırlatmam gereken şeyler var. Birincisi, bu mod arkadaşlar şu anda bir nokta yirmi bir nokta yirmi iki sürümünde çalışıyor. bir nokta yirmi bir nokta yirmi sürümünde de çalışır. Ama bir nokta yirmi sürümlerinde falan çalışıyor mu bilmiyorum. Yani bir on dokuz ya da bir on sekiz gibi çok çok eski sürümlerde çalışmayabilir. Denemeniz gerekiyor. Bunu bana sormayın. İkinci olarak da dünyanın denemelerini açın, yoksa arkadaşlar mod çalışmaz. Mesela bunu ben ısrarla her videoda diyorum bak. Denemeleri açın ama adam diyor ki abi bende diyor silah görükmüyor veya e, eşyalar görükmüyor diyor. E, peki diyorum, denemeleri açtın mı? Yok. Denemeleri açmazsanız görükmez gençler. Denemeleri açmanız gerekiyor. Neyse, fazla boş yapmadan videomuza geçelim. Şimdi gençler bu arada bu modda şöyle bir şey var. Şimdi bazı silah modlarını canlı moddayken craft edebiliyorsunuz, yani alabiliyorsunuz ama bu modda öyle bir şey yok. Yani niye yok derseniz bilmiyorum. Yapımcısı yapmamış öyle bir şey. Yani arkadaşlar kısacasıyla bu modu sadece canlı moddayken alıp, pardon cansız moddayken alıp kullanabiliyorsunuz. Hatta buradan ekipman kısmına girdiğim zaman burada gördüğünüz gibi arkadaşlar var. Bunu peki niye gösterdin ya, bu çok iyi bir şey değil diyenler için diyorum. Modellemesi güzel. Yani belki birçok kişi sevmeyebilir ama modellemesi bence çok güzel arkadaşlar. Hatta şöyle yere inelim. Bakın üç boyutlu bir modellemesi var. Şu şekilde arkadaşlar shift'e, yani telefonlarda oynayanlar da eğilme tuşuna basıyor. Bu şekilde arkadaşlar dürbünü açabiliyorsunuz. Ateş etmek için telefonlarda oynayanlar ekrana basılı tutuyor. Bilgisayarda oynayanlar da arkadaşlar sağ klik yapıyor ve sağ klik yaptığımız zaman gördüğünüz gibi ateş edebiliyoruz. Bu arada arkadaşlar bu mermimiz bittiği zaman ne oluyor derseniz bakın o otomatik olarak kendi donduruyor. Hatta şöyle hemen canlı moda geçtim. Şu anda gördüğünüz gibi canlı moddayım. Şöyle ateş edeyim. Bakın bitti ve otomatik olarak arkadaşlar kendisi dolduruyor arkadaşlar. Bu arada bu bütün silahlarda böyle. Bu şekilde arkadaşlar bunları da kullanabilirsiniz. Hemen tekrardan cansız moda ben geçeyim ve burada arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bir silah var. Mesela bu silah nasıl diyeyim? Biraz böyle ekran basılı bayağı tutmanız gerekiyor. Bilgisayarda oynuyor oynayanlar da bayağı bir sağ klik yapsın. Gördüğünüz gibi şu anda bu silah ateş etmeye hazır. Elimizi arkadaşlar çektiğimiz an ateş ediyor ama çok da güçlü bir silah değil yani. Gördüğünüz gibi bir köylüyü falan öldüremedi. İki vuruşta öldürdü. Burada arkadaşlar bir sürü silah var. İstediğinizi alıp kullanabilirsiniz. Kimisi dürbünlü, kimisi düz. Bu arada bu dürbünlüler mesela e, herhangi bir yakınlaştırma yapmıyor. Fark etmişsinizdir. Yani sadece ortaya bir nişangah mı öyle bir şey diyorlar yani şu noktayı onu getiriyor. Öyle bir şey yok yani bu bir telefonlarda oynayanlar için işe yarar. Zaten bilgisayarda oynayanlarda onun e, artı işareti var. Burada küçük silahlar da var. Şöyle göstereyim. Mod güzel ya. Benim en azından model, modellemeleri hoşuma gitti. Yani arkadaşlarınızla böyle alıp da sonra canlı moda geçip o şekilde de oynayabilirsiniz isterseniz. Güzel bir mod. Sevdim. Burada çeşit çeşit arkadaşlar silahlar var. Bomba falan filan yok. Sadece silahlar var. Bilginiz olsun. Ekipman bölümünde zırh falan filan bir şey yok. Sadece silahlar var dediğim gibi. Üçüncü mü, dördüncü mü tek tekrar edişim oldu. Kaçıncı oldu bilmiyorum da. Başka arkadaşlar öyle gösterebileceğim bir şey yok. Yani bu silahları alıp ateş edip kullanıyorsunuz ve burada bu elma var. Bu ne işe yarıyor derseniz. Bu ne lan? Elmayı aldım. Elma bu ne? Öyle bir şey de değil. Birine vursan ne olur? Hasar veriyor sadece, bir şey yapmıyor ki bu. Ne işe yarıyor? Bilmiyorum. Yeni fark ettim bak. Mesela ben bunu Minecraft'ın elması sanmıştım. Sonra dedim lan elmanın burada ne işi var? Ne cidden? Bilmiyorum mesela. Sadece vuruyor. Biraz daha güçlü mü vuruyor diyeceğim. Yani koyuna falan ineğe tek atıyor. Ama ne işe yarıyor bilmiyorum. O acaba olta mı diyeceğim? Atamıyoruz herhangi bir yere. Sadece vurmamıza yarıyor. Yiyemiyoruz da. Bu kadar arkadaşlar. İstediğiniz modları varsa yorumlarda yazın. Tanıtmaya çalışırım. <laughs> Hadi yapamıyorum ama en azından yapmaya çalışırım. Görüşürüz. Bay bay.